Günümüzde birçok genç vaktinin çoğunu bilgisayar başında oyun oynayarak ya da internette lüzumsuz yerlere dolaşarak geçirmektedir. Bunlara tavsiyeleriniz nelerdir? Yani benim bunlara diyeceğim, bu dünyaya bir defa geldiniz, bir daha gelmeyeceksiniz. Zamanınızı iyi kullandınız, kullandınız, kullanmadınız, o zaman bir daha gelmez. Paran gitse bir daha para gelir belki. Altınını kaybetsen, paranı kaybetsen belki ondan daha çok para da kazanırsın bir gün. Ama vaktin gitti mi kazanamazsın. Selef-i Salihinden bazıları demişler ki, biz öyle kimselere ulaştık ki, yani sahabiye, sahabe nesline, tabi'in nesline, biz öyle kimselere ulaştık ki, onlar için zaman altından daha kıymetliydi. Onların altınını iste, zamanlarını isteme. Öyle insanlara ulaştık. Şimdi internet başında böyle gereksiz yerlerde dolaşarak zaman geçirenler, unutmasınlar, ölüm her an başlarındadır. Ve uzun bir ömürleri olmayabilir. İnternetin başında da ölebilirler. Hele kötü yerlere giriyorlarsa Allah kendilerini görüyor, unutmasınlar. İyi yerlere girseler bile insan istifade edecekse bir siteye girer, oradan istifade eder, ciddi ciddi oturur dinler. Ama yok, öyle geziyor. İş yok, güç yok. İşi gücü bilgisayarda gezmek. Bu aslında hani zamanında televizyon çıktığı zaman televizyon insanlar tembelleştirdi. Hatta tembellik kutusu dediler o zamanlarda. Şimdi de bu çıktı. Bu ondan daha beş beter. Yani insan kendini frenlemek zorunda. Allah niye irade vermiş bize?